Urf'ta vayne oynuyoruz ya. Görüyorsun. Ne hallere düştük. Ya. Kamerayla bakıştım da biraz. Büyük ihtimal bizim takım ne olduğunu anlamadı.
Mal mıyız oğlum biz? Niye anlamadım?
Lan videoya ne zaman girdiğimi ne zaman anladım. <laughs> Keko musun nesi?
Videoya giriyorum dedin ya.
Ya Allah'ım ya Rabbim, bu nasıl bir keko ya?
Neco. Neco bizi mi koparıyor? Bir dakika bir dakika. Neco bizi mi koparıyor?
İnsanları kandırma Nece.
He?
Bize dedin böyle böyle yapacağım diye.
Kim kimi koparıyor? Kim kimi koparıyor? Kendi payın bizi koparıyor.
Bu ne oğlum? Ölüyorum lan.
Neco pek de coşma. Hoşuna gitti, üstlerine doğru koştu ya.
O oluyor ya. Arkana alınca gazı koşturuyor.
Bir de şöyle bir gaz vereyim.
Bu ne oğlum? Çar çok hızlı lan.
Bak dojluyorum ha. Biraz daha bait değil mi?
O ne oğlum, dojlayacağım yerlere atıyor.
Kaç da kaç.
Alırız abi.
Benim acilen lifesteal almam lazım ya.
Ben öldüm.
Ya lanet.
Neco buna ne çıkılıyor? Teşekkürler Neco.
Hah, neye?
Graves'e.
Ulan Grace mi aldın sen Urf'ta?
He.
Vay keko vay.
Neco beyin kalmadı ki.
Abi mermisi var mı bari?
Bittik yani. Biz bittik.
Bari mermisini kaldırsalardı.
Onu böyle sürekli atabiliyor.
De. Yiğit abi sen biraz soloda tek takıl.
Lan oğlum dur öl.
Jungle mı döneceğim?
Dur bakayım. Allah geliyorlar.
Lan ölmeyeyim lan. Çekme oğlum, baitleme lan. Hı.
Oho gittim geldim ben beş oldum.
Yoğumu falan al ya. Ümit.
Tamam.
Abi.
Sen de abi o da. Biz çok temiz oynuyoruz ya. Abi sen biraz daha tek takıl.
Ölmedi lan.
Level al.
Ah.
Gelirim.
Abi.
Olsun, sen aldın onu. Güzel. <clears throat>
Yiğit abi, Yiğit abi.
Kaçıyorum.
Allah.
İlk W fullleyeyim o zaman ben ya. Bunun zaten cooldown olayı yok. Teleportlasana pipe.
Onu bekliyorum.
Neco gelsene.
O ne oğlum? Adem kız öldüm lan.
Onu. O delirdi. Aha. Abi.
Vay kekolar ya. Gaz böyle bir şey işte.
Abi. Diyorlar yine. O kim?
O ne lan?
Ah. G G.
Dur bakayım, bekle bakalım. Hmm, anladım.
Ya Yiğit abi erken.
Ben çabuk öldüm ya.
Attım slow'u.
Ne de full hasar benden.
Aa. Oğlum çok saçma oluyormuş yalnız bu ikili ya.
<laughs>
Baya yani. Ben Yiğit'i şimdi anlıyorum.
Çok zevkli ya.
Bu ne kadar zevkli bilmiyorum da şu an. Bir vayne olarak.
Abi benim hoşuma gidiyor ya.
Oğlum üç kişi oldular lan.
Allah Allah.
Ya Neco beş kişi olsa da sıkıntı yok ya.
Onu. Yok lan yok. C C'leri var oğlum bunların. Sona yedi baksana. O feed sona geldi.
Pitsona. Hı.
Ha üç iki.
Dona supportluk yapacak galiba. Ha, fit. Abi ben stun Çok iyi.
Pit almış.
Aha biri geliyor. Ben bunu direkt şey yapacağım ya. Böcük. Nerede o?
Al böcek.
Çıkabilecek misin?
Cooldown bitti.
Ege abi.
Ya.
Efendim?
Allah'tan geldiği gibi böcük yaptın ha. Komboyu ağzıma yedim öldüm yani.
Neco Fit Malphite geldi abi.
Abi şuraya girdi ya. Ben şuraya totem atmıştım ya.
Aynen.
Malphite geldi lan.
Çok kötü oldu.
E değiştiler oğlum işte Sona'yla.
Pardon.
Ama onu anlamayacak ne var?
Eee onu anlamayacak ne var?
Ya bunlar ne kadar kötü vibe ya.
Yapacak bir şey yok abi. Taşıyacağız.
Taşıyacağız mı?
Ya ben Venken taşımıştım hocam.
Oynamıyorum lan.
Hani bilemem artık Neco'nun mekaniği ne kadar iyidir.
Biz ne yapıyoruz teneke?
Vallahi göreceğiz ne.
Ey Allah'ım yarabbim. Oğlum bak çok sinirleniyorum he. Ben oynarım. Niye bu kadar hızlı oldu?
Ve
<laughs> Niye bu kadar hızlı?
Çok hızlı lan bu. Bana bir tane şey alayım ben ya. Cıva kuşağını alayım.
Bir tane de bana al lan.
Ulti bastı ha.
Çok canım çekti sen söyleyince.
O ne oğlum?
Fokus ben miyim?
Ben bana ne oldu lan?
Abi bilmiyorum da bu delirdi.
Abi Sona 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 Lich Bane'i var Sona'nın.
Abi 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 abi. Aldık aldık.
Ulan yanında gitse korur da ha. Sona W basıp.
Abi o.
Evet, evet.
bir dakika bir dakika bir şey deneyeceğim.
Evet, yarışmacımız.
Ya al.
<laughs> Trip atıyor.
Onu da çektin mi Neco? Hı? Hı?
Abi topa ne yapıyorlar? Alo. Aha biri geliyor. Ümit. Ümit dur.
Ya kafa attım iyi.
Peki abi. Peki Ezreal. O itemle o hasar anladım hocam. Üf.
Ahri güzel oynuyor lan.
Abi ciddi olamazsın ya. Bu adam E'yi buraya attı, Q'yu buraya attı.
Evet.
Abi
O adam şey Kassadin'di değil mi o da daha deminki?
Evet. Hayır abi Vladimir o.
Script olabilir ya.
Şu red'i alayım da Five. Biz yine toplanalım beraber. Sal Atakan onu sal. Ya bu insan geri zekalı olmasın ya.
Vallahi bilerek almadım. Vallahi ta şuradaydım bak, tam şuradaydım. Sorry.
abi bunlar üç kişi middeler. Haberiniz olsun.
Geldim geldim.
Bakın abi. Özel size ejder alıyorum bak. Anladım Neco. Ejderi verdim.
İyi aldın ha.
Ya bu benim arkamdan geliyor. Al işte. Abi öldüm ben.
O fit.
Abi anan Alistar ya. <laughs> Duvara soktu kafamı.
Babanın mekaniği gördün mü Five?
Vallahi helal.
Ya ya ya. Ben şimdi usta oyuncu demek.
Abi yine mi? Öf. Çok çabuk geliyor ultisi yani.
Oğlum benim daha atak speed item almama gerek yok ki ya.
Mübarek cooldown beş saniye gibi ya.
Ben niye öyle bir şey yapıyorum?
Abi çok vuruyor Ahri ya.
Hey ya.
Vurmaya yok ki şu an. Hepsi A P, hepsi vuruyor.
Atakan'a bak.
<laughs> Taklacı güvercin.
<laughs> Taklacı güvercin. Salak.
Taklaya geldi.
Bota T P geldi. Ben şunların ikisini yolluyorum.
Gel gel bota gel. Oğlum beş oldular, beş oldular.
Abi abi dört bot. Ananı bacını.
Koşuyorum ben de. Hmm, Ege'yi yok ettiler.
Abi bak, sarı kimden yemişim?
Gel, geldim baba.
Abi o ne ya?
Oğlum tona bile hayvan gibi vuruyor şu an var ya. Ati bir şeyler yap lan.
Ya Alistar'dan kurtulunmaz ki ya.
Abi yok yani o kadar C C varken neyi doge diyorsun ya?
Takım report.
Abi ben buraya gidiyorum.
<clears throat>
Bekle beni Fatih.
Oh.
Ölürsün Vibe. Güzel. Vibe diyorum şeyin Yiğit'in ismi de Vibe.
Vallahi nedense.
Karıştı.
<laughs> Onu anladım ben zaten.
Oo. Oley. Mid'den Ezreal ultisi gördüm. Kafa atmaya çalıştım abi. <laughs> Bu Ege. Bayağı yeteneksizim bakıyorum.
Kardeşim.
<laughs> Ne alalım?
Dur yetişemiyorum.
Neco bait değil mi?
Oh.
Alo, ses var mı ses? Üstüme yürüyorlar. Üç kişi var.
Geliyorum.
Geliyoruz.
Geliyorum Ati. Karşım sen ölme. De öldü.
Şu abim geldi.
Abi niye bana fokuslanıyor bu ya?
Neco ne yapıyorsun sen?
<clears throat> Vuruyor, ne yapsın?
Maç fena vuruyor.
Seks.
Neco Bey kendinize gelin.
Ya Ege yapma şunu gülüyor.
<laughs> Ah, <laughs> çok geldim. Bir de T P'ler geldi arka arkaya.
Ay ölüyorum.
Hmm.
Abi ananı bacın.
O ne oğlum ya? Sonan ultisine şey basıyorum. Cıvalı kuş- kuşak basıyorum. <laughs> Şimdi Malphite ulti atıyor.
Abi yalnız onlar bizim bekliyordu, o ne ya? Bak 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 sırayla geçiyorlar. Ege abi yapma.
Tamam.
Hmm. Bana susamış alayım ben abi.
Kindred al istersen bot kulesini. Ya base mi atıyorsun?
Onlar İnhi'ye gidemez herhalde.
Bence
Hmm.
Ağzına bile vurdular.
giderler.
Bir daha düşün şimdi hadi.
O zaman abi ben de burayı yarıyorum.
Yok ya oğlum ne hindisi ya.
Yok be oğlum.
Ben o İnhi'ye
İnhi neymiş?
Oyunu bile bitirebilirler oğlum şu an. Bastırırlarsa.
Ona uğraşıyorlar galiba.
Ya abi ne istiyorlar benden anlamadım ki ya.
Aa öldüm mü?
Düğün
Ulan ben de ölüyordum arkada lan.
Of.
Abi niye ilk bana fokuslanıyor bunlar?
Abi sona çok can yeniledi sona ya. Hepsini erittim neredeyse. Sona hepsini sıfırladı geri.
Abi bu ne Allah'ını seversen bu ne ya? Abi böyle bitmemeliydi bu oyun ya.
Ümit koş Ümit.
Bunlar ne bunlar ne bunlar?
Base'de öldüm.
Vayne gibi olmuyor.
Yok ya. Çok fazla sesi var.
Neco taşıyamadı.
E beni taşıyamadın geri zekalı. Ne? Neyi taşıyamadın? Daha ne yapayım anasını satayım ya? Oysa ki her şey güzeldi. Başlarda. Bir sağ bir sol, bir sağ bir sol, bir sağ bir sol.
Bir ona bir ona. Yer misin ya?
Yavaş haberler gelmeye başladı. Takımından biri katledildi. Kulen yerle bir oldu.
Ha, hala açık.
Katliam.
İkide iki.
Hı.
<laughs>
Necati kafam kaşınıyor. Kaşınmasa oynardım.
İnhibitörün havaya uçtu.
İki kule aldım Neco.
Bozgun.
Al işte.
Bozgun. <laughs> İkinci. İkinci ne oğlum? Niye bozgun değil ya? Onun anlamı ne? İkinci ne oğlum? <laughs> Yemin ediyorum Urf kafa yaptı ha.
<laughs>
Bu da böyle bir Urf videosuydu işte. Vayne oynadık. Çok fazla hoplatıp zıplattılar. Yakıştıramadım. Herhalde C C'lerden arınıp e, Vayne'i oynayabilmem için üç tane, üç dört tane cıvalı kuşak gerekiyordu herhalde. Öyle. Sonuç olarak bu. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.